Kayserispor Fenerbahçe maçına tepki veriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yani aslında biz milli maçları da çekmiştik.
Evet.
İki tane maçımız oldu. İkisini de video çektik. Ama yani gerçekten atmak bile istemedik.
Ya maçlar o kadar berbat geçti ki.
Çünkü hüsrana uğradık.
Yani çok kötüydü.
Onları da yani atasımız gelmedi arkadaşlar açıkçası.
Yani biz dedik ki biz zevk almadık. Seyirci nasıl zevk alsın?
Aynen. Yani özet olarak şöyle söyleyeyim. Son maçtan bir önceki maçta seksen beşinci dakikada penaltı kaçırdık. Atsaydık direktmen çıkıyorduk.
Evet.
Atamadık. Diğer maça kaldı. Diğer maçta da üç bir. Yani rezil rüsva olduk. O yüzden neyse canları sağ olsun. Bir şey demeyeceğim şimdi yani.
Evet. Evet. Yani
Yazın böyle değildi. Yazın çok iyiydik ama milli takımda işler yolunda gitmedi. Bugün de Kayserispor Fenerbahçe maçına tepki veriyoruz. Anne maça başlamadan skor tahmini ne?
skor tahminim. Ee, üç iki.
üç iki mi diyorsun?
Fenerbahçe alır diyorum.
Fenerbahçe üç iki. Ben de üç bir diyorum. Oha, Fenerbahçe'nin ilk on birine bak. En-Nesyri'nin arkasında Oğuz var.
Hmm.
Oğuz'u ben hiç görmedim. Oğuz'un soyadını bile bilmiyorum açıkçası.
Oğuz'u ben daha yeni duydum Fenerbahçe'de.
Aynen, ben de yeni duydum.
Oğuz mu vardı?
Ya bu sezon hiç oynamadı diye biliyorum ben.
E, yani hiç duymadım.
Mert Hakan arkada oynuyor En-Nesyri'nin arkasında. Bakalım En-Nesyri bugün bir şey yapabilecek mi?
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'de En-Nesyri'ye mi kaldı şimdi?
Ya Fener aynen. Fener En-Nesyri'ye kaldı.
<laughs>
Hadi bakalım be. Kayserispor bugün yap bir sürpriz. Al şu puanı be. En azından bir beraberlik yap.
Kayseri, Kayseri.
Kayseri. Aha.
<laughs>
Ah be. Kostic'e bak ya.
Başardı. Kostic bıraktı Mert Hakan'a.
Kötü geldiler. Oğlum bu ne lan? Aha. Penaltı. Armut ya.
Aha.
Nestor Ustaoğlu penaltı
Geri zekalı ya. Of.
Gökhan'ın
Ulan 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 Kayseri ya.
Kadar tezahürat yaptık Kayseri diye.
Maçın başında penaltı yaptı adam ya.
Dušan Tadic geldi.
Hadi lan. Hadi kaleci. Vah be. Kaleci doğru tutturdu da.
Yani.
Fenerbahçe Tadic
Fenerbahçe çok erken attı be.
Ali'den şimdi
Hadi erken beraberlik yapın.
Hadi.
Vur lan. Aa! Bir şey diyeyim mi?
Akıl.
Çok iyi kafa vurdu ha.
Çok iyi.
Mert Hakan dokundu. Şimdi En-Nesyri.
Oğlum.
Tadic.
Atamayan atarlar olmasın.
Oğuz karşı karşıya.
Oğuz.
Oğuz Bilal tuttu Bilal.
Kaleci.
Süper.
Ben dedim atamayan atarlar Fener ikiye atacaktı vallahi.
Kapattı ve geçit vermedi Oğuz'a.
Oğuz da İngilizlere benziyor.
Pozisyon
Değil mi?
Ne?
Bellingham'a benzemiyor mu?
ikiye çıkmasını engellemiş oldu.
Bellingham.
Oğuz var ya aynı Bellingham'a benziyor ha. Oğlum bu ne?
Tadic.
Lan?
Tekrar Fred.
Aha.
Fenerbahçe hareketli ceza sahası içi.
Anne yedik ikiyi yedik ya.
Şut ve gol!
Lan kim attı lan?
Ne oluyor ya?
Kim o?
Az önce
Oğlum Bellingham attı.
Bu mu attı?
<laughs> Oğuz attı lan.
Oğuz Aydın ilk kez çıktığı maçta Ağları havalandırdı.
Oğuz Aydın ya. Bir şey diyeyim, Kayseri böyle top kaptırırsa.
Fenerbahçe formasıyla
İlk çıktığı maçmış.
Anne ben dedim, görmedim ben bunu çünkü.
farkı ikiye çıkarttı Oğuz.
Ama iyi oynuyor. Araya fena kaçtı.
Yine ceza sahasında top.
Bu Oğuz var ya fena gidiyor ha.
Alana indi.
Aynen aynen.
Sol ayağıyla vurdu, köşeden çeldi.
Fred. Of.
Kornere tokakladı Bilal.
Yalnız Fenerbahçe iki ile durmaz anne bugün.
Bana da
Bence Oğuz bir
İşte top
öyle geldi. Bana da öyle geldi.
gol daha atar. Bir top kaybı hadi be. Allah Allah. Yine bomboş ya.
yine Mert Hakan. Bir
Yine bomboş ya.
Aha.
Kayseri'nin savunmaya bak.
Mert Hakan baktı ortaya, çevirdi.
Al işte. Lan.
Oğuz
Oğlum Oğuz'a bak.
Aa, Oğuz mu yine?
top ağlarda.
Anam.
Oğuz Aydın.
Oğlum bu ne?
Ben dedim Fenerbahçe yıldızını buldu ya.
Lan nereden bulmuşlar bu adamı lan?
Mert Hakan'ın asisti.
Fener, nereden buldu Fenerler bunu?
Oğuz Aydın'ın ikinci.
Baksana.
Galatasaray yönetimine sesleniyorum. Lütfen ilk iş bu Oğuz Aydın'ı alın.
üç sıfırı buldu Kayseri.
Gerçekten
Fenerbahçe verir mi Oğuz'u?
altı dakikalık skor.
Bir tane spor şey buldu.
şu ilk yarı bir bitseydi.
Mert Hakan ceza sahası içi.
Yeter lan.
Mert Hakan zorluyor. Vurmadı.
Ya artık be.
Vurar gibi yaptı.
Vurma vurma.
Pasını verdi. Şut, kaleci ve korner.
Of.
Dördüncü gol için etkili geldi. Kolovetsios.
Aha Kayseri bir tane atacak anne.
Atağa devam ediyor Kayseri.
Hadi oğlum ilk yarıda bir şeref golü bekliyorum sizden.
Kayseri.
Aha. Şık hareket iyi orta.
Soluna aldı. Ortayı yaptı. Ters bir dokunuş ve
Lan uçuyor.
Gol mü?
<laughs> Kendi kalesine.
Kendine attı evet.
Oğlum.
kendi kalesine atıyor. Çok ilginç bir an.
Kendi kalesine attı.
Ay armut seni
Kayserispor
İyi, Kayseri
armut.
ikiye indirdi değerli izleyiciler.
golü iyi buldu vallahi. Sence bir şey olur mu?
Herkesin bakışları arasında top
Buradan bir dön
Livakovic çaresiz.
içinden açtı ve Fenerbahçe ağlarına gitti.
buradan bir dönüş olur mu bilmiyorum.
Ve ilk yarı bitiyor. Fenerbahçe üç bir önde kapatıyor Kayseri'yi. Ya aslında beklenilen bir oyun oynadı Fenerbahçe ama golleri ama Oğuz Aydın'ı beklemiyordu.
Bu kadar demedik. Bu kadar demedik.
Hayır, Fener belki önde kapattığını bekleyebiliriz.
Yani evet Oğuz'un şov yapacağını, iyi çıkacağını bilmiyorduk.
Vallahi ya. Adam sezonun ilk maçında iki golle başladı.
Kesilmemiş karpuz.
<laughs> Aynen aynen doğru.
<laughs> Çıktı ama kelek çıkmadı.
Vallahi bu sefer çıkmış ama bir şey diyeyim mi? Harbiden Bellingham'a benziyor. Tipi benziyor.
Olabilir, olabilir.
Aynı Real Madrid'in yıldızı.
İnsan insana benzer.
Aynen. Anne adam çok iyi açılış yaptı.
Evet.
İlk maçında iki gol.
Şovunu yaptı mı yaptı.
Müthiş bir şey. Bir şey değil mi? Daha belki hat-trick yapar ha. İlk maçta hat-trick yaparsa şok olur.
Yapabilir de, yapabilir de. Çocuk fena girdi. Nazarımız değecek şimdi.
Ama inşallah Kayserispor toparlar ikinci yarıda.
Çocuk yerlere düşecek.
İkinci yarıda.
Görüşmek üzere.
Hadi lan.
Şimdi Bahoken, Kolovetsios, Ailton, Livakovic.
Oğlum vur lan. Vur vur. Vur gelişine vur. Gol mü lan?
Gol.
Gol lan. Gol lan. Gol lan.
Gol.
İşte Livakovic'e böyle.
Evet. Aha. Kayseri.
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 Geliyor.
Kayseri.
Kayseri.
<laughs> Anne.
<laughs>
Dokundu.
Kayseri geri dönüş yaptı.
Aha benim de skor tuttu şu an için.
Kayseri geri dönüş yaptı. İşte bu.
Kolovetsios.
Oğuz Aydın'ı tutarsak maç bizde.
Farkı bire indirdi Kayseri Orta geldi kanada.
Hadi oğlum. Atın. Vur lan vur. Vur lan.
Ayrton ceza sahası.
Hadi koçum.
Livakovic ardından bir müdahale daha.
Vur lan gelişine. Ah tüh be.
Bu arada bayrak kalktı.
Bayrak kalktı ya. Yalnız Kayseri gazı aldı anne, fark ettin mi?
Aynen aynen.
Çok deli geliyorlar.
Offside. Heyecan üst düzeyde.
Çok iyi. Bu maç var ya bugün harbi çok iyi gidiyor ha.
Aynen.
Maç çok heyecanlı.
Mert Hakan şimdi.
Aha.
Oğlum nereye lan?
Anam anam anam.
Oğlum nereye?
İçe döndü sağ kanada.
Aha.
Önü boş.
Kayseri çok kötü yakalandı.
Önü boş Kayseri koş. Koşun oğlum.
Fenerbahçe.
Vurdum.
En-Nesyri ve gol!
Ya En-Nesyri'ye gol attırdık ya.
Armut En-Nesyri'yi gördün mü? Buna bile gol attırdık. Gol yedik ya.
En-Nesyri! Attı golünü Kayseri.
En-Nesyri'ye gol attırdık ya. Offside da yok ya. Şunu yemeyecekti işte Kayseri var ya.
Aynen aynen.
Çok iyi gidiyor da.
Fenerbahçe.
Hazır gaz almıştı.
Üçüncü golü arayan Kayserispor.
Yemeyecekti şunu ya. Tüh.
Dördüncü golü kalesinde gördü. İsabetli bir pas veremedi. Tadic. Edin Dzeko'ya
Oğlum o nasıl bir pas lan?
Ne oluyor ya?
şimdi. Edin Dzeko kafayla aldı önüne.
Bu ne?
Edin Dzeko vurdu, kaleci Bilal.
Oğlum.
Allah'tan kaleci tuttu.
Edin Dzeko.
Bir şey diyeyim mi? Dzeko var ya, pas verse gol atacaklar ha.
Aynen aynen.
Eğitim Rabeli.
Oğlum bu kim o lan?
Oğuz arkasında Oğuz.
Oğuz mu?
Aha fırtına Oğuz.
Oğlum ne yapıyor bu? Oğuz ne yapıyor?
Karşı karşıya plasesinde Bilal.
Kaleci.
Geçit vermedi ona.
Allah Allah.
Atak devam ediyor Szymański ile. Szymański dışarı doğru çıkarttı.
Yok oğlum ya.
Edin Dzeko kontrol etti. Vurdu sol ayağı yakından attı.
Hah? Bir şey diyeceğim. Bu Oğuz Aydın nasıl kaptı orada?
Cardozo şık bir dönüş Cardozo'dan.
Allah Allah. Hadi. Aha.
Cardozo uzaktan vurdu bir.
Uf. Ah.
Oo, ne gol kaçtı ya.
Olsa var ya dört üç.
Ne gol.
Yalnız ben son zamanlarda hani böyle hareketli maç izlemedim ha.
Aradan bıraktı Mert Müldür'e.
Aynen.
Mert yetişti topu.
Aha yapma lan.
Mert hareketli. Baktı istediği yere.
Fener bitirecek galiba.
Ortayı yaptı. Savunmadan geçmedi.
Bitirttirmeyin.
Arka tarafta Kostic.
Ah ulan Kostić be.
Lan bu ne ya? Bu ne ya?
Filip Kostic.
Gol yağmuruna tuttular ya.
Gol yağmur ya. Bu ne ya?
Beşinci golü.
Bu ne ya?
Filip Kostic.
Fener'e bak nasıl beş attı ha.
Görüyor musun Fener'i?
İlk golünü attı Fenerbahçe formasıyla.
Çok iyi vurdu yalnız ya. Kayseri yapmayacaktın şunu ya.
İlklerin günü, ilklerin maçı Fenerbahçe adına. Oğuz Aydın'ın ilk golünün ardından
Harbiden ilklerin maçı Fener için ya.
Aynen aynen.
Bu şuna bak ya.
Kostic de Fenerbahçe formasıyla ilk golünü böyle atıyor değerli izleyiciler.
Tadiç yalnız o dar açıdan nasıl vurdu lan? İyi vurmuş. Ha çevir içeri çevir.
Ailton sıyrıldı Ailton, Livakovic ve
Uf.
Lan çok da gol fırsatı
korner.
Uy.
kaçırdı ya bunlar ya.
Oğlum çok iyi vurdun
Köşeye giden topa
İyi vurdu tabii
be.
nefis
ya.
Ulan Livakovic.
uzandı. Livakovic.
Anne harbi çok iyi vurdu. Bitsin şu maç ya artık ya. Bitsin ya. Al işte aha.
Carlos. Şimdi Oğuz.
Aha, aha, aha.
Oğlum bu Oğuz ne lan?
İşte Oğuz. seksen sekizinci dakika.
Al işte yine Oğuz geliyor ha. Yine Oğuz geliyor. seksen yedi.
Yine fırtına Oğuz'a kaldık.
Destek geldi Oğuz'a. Oğuz ceza sahası için sıyrıldı.
Oğuz pas ver pas.
İlla kendisi atacak.
Oğuz çevirdi. Aldı at dedi Szymański'ye.
Oğlum.
Aa, adamları kevgire
Bu ne lan?
Bıraktı
çevirdiler ya.
Oğuz kim?
kariyerinin en kolay gollerinden birini attırdı Oğuz ona.
Oğlum bu Fenerbahçe'de yıldız bu lan.
Altıncı gol.
Oğlum adam asist de yaptı da. <coughs> O nasıl iyi bir asist?
İki golünün yanına bir de asist ekledi Oğuz.
Al at dedi Dzeko'ya.
Aynen aynen. Dzeko'nun da önü o kadar boştu ki.
Szymański altı ikiye getirdi skoru.
Mourinho bu Oğuz'u nereden keşfetti? Ya hakem bitir artık ya. Bitir ya.
Tadic kazandırdı Edin Dzeko.
Yani yeter, yazık adamlara ya.
Bitir yeter ya.
Edin Dzeko uzaktan Bilal'i anlaması istedi.
Yok artık kaleye. Yok artık lan.
Aa!
Top direkte çıktı.
Oo!
Müthiş bir an, inanılmaz bir an.
Tövbe yarabbi.
Bilal'i geçmeye çok yaklaştı Edin Dzeko.
Direkt lan. Oğlum.
Gördün mü?
Son düdüğü çaldı.
Çok şükür be.
Yani ben Kayseri'yi bu kadar kevgire çevireceklerini bilmiyordum
Fenerbahçe'nin altı iki mağlup ediyor.
Ya bir şey değil mi?
ya.
Kayseri kötü oynamadı bence o kadar da.
İyi oynadı, iyi oynadı.
Fener bugün Fener bugün iyi oynadı.
İyi de direndi de. Fener'de, Fener'e bir Oğuz geldi zaten.
Adam iki gol bir asist. Ben yanlış saymadıysam iki gol bir asist yaptı.
Yürüdü gittiler.
Yalnız gollerin haricine o son yaptığı asist de çok iyiydi.
Aynen. Süperdi, süperdi.
Orada çalım attı. Gitti içeri bom.
Aynen.
Yani aslında boş değildi. Dar açıdan Dzeko'ya ağlat dedi yani.
Aynen.
Dzeko böyle bomboş kaleyle kaldı karşı karşıya.
Aynen, aynen.
Bu Oğuz'u kim keşfettiyse artık, kim dediyse hani ilk on bire sokalım diye ona helal olsun yani.
Şimdi Galatasaray'ın Osimhen'i Fenerbahçe'nin Oğuz'u oldu.
Yok canım şimdi Osimhen'le de Oğuz'u bir tutalım. Şimdi iki tane gol atmış olabilir, asist yapmış olabilir de.
<laughs> E bundan sonraki maçlarda Oğuz'u göreceğiz.
Anne tamam, bundan sonraki maçlara bakacaksın.
Şovunu göreceğiz.
Anne Osimhen olmaz için yüz fırın ekmek yemesi lazım.
Bakacağız. Osimhen olmasa da Yunus olur.
Osimhen yeni parlamadı. Osimhen
Osimhen olmasa da bir Yunus olmuş. Yunus kıvamında şu an.
Yunus Akgün mü?
Yunus Akgün kıvamında şu an.
Valla Fener rahat kazandı. Benim istemediğim bir skordu. altı iki hele.
Aynen.
Bayağı bir averaj da aldı.
Aynen.
altı tane ne demek ya? Neyse sıkıntı yok.
Şaşkınlıkla izledim, hayretle izledim ama güzel zevkli maçtı.
Zaten bundan sonra da şimdi sırada Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı var iki tane.
Aynen. Benim takımım bakalım neler yapıyor, ne, hangi şovları yapacak.
Bakalım. Bakalım. Benim takım neler yapacak? Osimhen neler yapacak? Artık onlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Bay bay.